Güne daha enerjik başlamak ister misiniz? Bu basit nefes tekniğiyle güne enerjik bir başlangıç yapabilirsiniz. Derin diyafram nefesi. Rahat bir pozisyonda durun ya da oturun. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve karnınızın yavaşça şiştiğini hissedin. Nefesinizi dört saniye boyunca tutun. Sonra yavaşça ağzınızdan nefes verin ve karnınızın içeri çekildiğini hissedin. Bu işlemi beş kez tekrarlayın. Derin diyafram nefesi, vücudunuzu oksijenle doldurur, stresinizi azaltır ve güne enerjik bir başlangıç yapmanızı sağlar. Bu basit tekniği her sabah rutininize ekleyin ve farkı hissedin. Daha fazla nefes teknikleri ve yaşam koçluğu tavsiyeleri için abone olmayı unutmayın.